Ya bir şey diyeceğim sana ben. Sen benim bu hayattaki ödülümsün Neşe.
Ya.
Yıllardır seninle olduğum için çok şanslıyım aşkım benim.
Ah bebeğim.
İyi ki varsın.
Sen de aşkım.
Birlikte nice güzel yıllara.
Ya aşkım ne gerek vardı? Asıl var ya ben çok şanslıyım biliyor musun? Senin gibi bir hayvanla ömrümü harcadığım için Cihan. Allah seni kahretsin, bu ne? Bu küpeler ne?
Biraz sakin olur musun? İnsanlar bize bakıyor lütfen ama.
Olamam efendim. Sakin makin olamam. Yetti be. Yedi yıldır evlenme teklif edeceksin diye bekliyorum Cihan. Yedi yıl. Yedi yıllık ilişkim olur konut kredisi gibi.
Ama aşkım bak o senin çok sevdiğin Angelina Jolie ile Brad Pitt de yeni evlendi. Hem de sekiz çocuğun üstüne.
Ne?
Evet.
O bir hepsinin ayıbı be. Bana ne? Hem sen Brad Pitt misin ya? Ha? Şu bidon gibi kafana bir bak Allah aşkına. Peki ben Angelina'ya benziyor muyum?
Yani dudaklarım benziyor aşkım.
Nerem benziyor? Beklemekten turşuya döndüm ya Cihan. Allah senin cezanı versin.
Aşkım.
Bitti. Tamam.
Aşkım.
Sen al o küpeleri de kulağına sok.
Ama aşkım.